Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Azime. Bugün size bir limon ve bir portakaldan üç litre limonata nasıl yapılır onu göstereceğim. Buyurun yapımına geçebiliriz. Limon ve portakalı bir gece öncesinden neden dondurucuya koyduğumu merak ediyorsanız onu da söyleyeyim. E, limon ve portakalın kabuğundaki acılığı tamamen alabilmesi için dondurucuya koyuyoruz. Bu sayede gerçekten hiç acımsı bir tat yok. Şimdi bunları robottan geçireceğim. Bunun üstüne toz şeker ekleyeceğim. Bir buçuk su bardağı olarak. Bu kadar yeterli. Suyun içine hepsini boşaltıyorum. Büyük parçalar kalmış içinde. Bu hiç önemli değil. Zaten süzgeçten süzeceğim. Bir tatlı kaşığı limon tuzu. Şimdi limon tuzu eriyene kadar karıştıracağım. Bu kadar yeterlidir. Şimdi bunu kenara alacağım. Şimdi e, karıştırdığım limonatayı e, bu cam kasesinin içine boşaltacağım. Ve içine şöyle bir tülbent bağlayacağım. Siz de e, bir bez veya bir tülbent yapabilirsiniz. Benim bu her zaman mutfakta kullandığım bir tülbent. Yavaşça dökelim. Tamamen boşaltıyorum. Tamamdır. Şöyle son damlasına kadar kurutalım. Tamamdır. Birkaç yaprak nane atmak istiyorum. Görüntüsü çok hoş oluyor bu şekilde. Gerçekten rengi muhteşem. Limonatanın yapımını tamamladım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Lezzeti ve görüntüsü gayet yerinde. E, tavsiye ediyorum özellikle yaz aylarında. E, tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın. Bir başka tarifle tekrar karşınıza gelmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.